Eskiden yapıyordu. Bence artık yapmıyor. Hayır diyorum.
Hayır diyorsun.
Kimi indireceksin?
Çok yanlış soru sormuşum.
<laughs> Evet. <laughs>
Başka bir şey mi sorsam?
Başka bir şey sorsana.
Yakın zamanda YouTuber'larla doğum gününü kutladı mı?
Yakın zamanda YouTuber'larla doğum günü kutladım bir
Bir hafta içinde diyelim.
Ben bunu bilemem mesela.
hafta içinde.
Mümkün değil.
Hayır.
Tamam. Berkcan bayağı güzel parti vermiştir.
Gelinlik giyip linç yedi mi?
Gelinlikten niye linç yedi?
Ben miyim lan o?
Ya.
<laughs>
Abi bu nasıl bir soru nokta atışı ya? Böyle de kaybetmek istemiyordum ya.
Oha çok iyi.
Tüh ya, bende de Enes vardı. Ne güzel gömecektim, geçirecektim.
Hayırlı olmuş.
Enes kusura bakma, sana gömemedim. Bir sonraki turda gömeceğim. <laughs> Kusura bakma ne olur. Biz Enes'le barışalım artık bence. Biz Enes'le barışalım artık
<laughs> Küsler mi? Niye küsler? Aa. Gelinlik giydiği için niye linç yedi? Ben onu asla... Aa, niye küstüler ki? Asla bilmiyorum sebebini. Videoda anlatıyorum. Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
bence. Biz Enes'le barışalım artık bence. Barışalım artık bence.
Aga! Yalan makinesini mi çalmış?
Niye? YouTube'da nasıl küslükler var? Anlatsana biraz.
Abi bizim küsme sebebimiz, ya benim yalan <laughs> dedektörcümü çaldı diye ben çok şey yaptım. Çok canım sıkıldı. Çok laf ettim.
He.
Dedektörcüye.
Ya birini çalmak nasıl oluyor? Bu kişinin tercihi olmuyor mu mesela?
Hatırladım o dramayı, hatırladım.
Yalan dedektörcü bize ulaşmıştı. Benim elimde yalan dedektörü var, ne yapabiliriz diye. Biz de abi şöyle bir format bulduk. Yurt dışında yapılan işte yalan dedektörü formatı. Tamam, konukları alalım, bağlayalım bilmem ne. Biz adamla sözleşme imzaladık. Adam bizim her bölüme geldi. Her geldiği bölümden para aldı bizden. İşte ben sadece yol paramı alıyordum bilmem ne demiş. Enes'e gitti sonra, Enes'le video koymaya başladılar falan. Benim orada canım sıkıldı. Ondan beri aramız kötü.
Barışın ya, bence Twitch'teki gibi değil ama sizin kavgalarınız. O kadar böyle boğaz boğaza olmuyor yani.
Değil. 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 Niye yalan dedektörcümü çaldın Enes? Güzel içerik yapıyordum. Ulan 20 bölüm yapmıştım. Niye gitti sonra aynı içerik senin kanalında yayınlanmaya başladı? Bari bana sorsaydın öncesinde, bu arada onda da sıkıntı yoktu. Ben ona kuruldum. Tweet atıp işte yalan dedektörüne konuk alacağız, sorularınızı bekliyoruzu görünce ben çıldırdım.
Şu an herkesi bıraktı. Enes <laughs>
Sen bana, bizim aramız iyiydi o zaman. Sen bana söyleseydin zaten sıkıntı yoktu. Ulan adam geldi bana böyle bir şey yapmak istiyor. Yap
Enes Batur, senin bu adamı araman lazım artık. Enes Batur'un bu şahsı araması lazım. Orkun Işıtmak bildiğin içerlemiş bu arada. Üzülmüş bak. Bir şey söyleyeyim mi? Üzülmüş bildiğin. Çünkü bayağı böyle derinden anlatıyor.
da gitsin derdim yani.
Vay be, Orkun'un konuşması varmış yalnız, nasıl bir şişlik var mı?
Ya içerlemişim abi içi yani.
Dolmuş.
Ya içerlemişim abi içi yani.
Bir içi yanmış yani.
Yıllarca içerledim neyse. <clears throat> Ben de sonra işte sinirlendim, sen de biliyorsun. Şimdi abi şey yaptım. Gittim dünyanın bilmem neresinden yalan dedektörü aldım getirttim.
Amerika'dan falan eğitim aldım.
Sonra eğitimini aldım. Şu an yalan dedektörcü benim. Kamera falan da var böyle 3D kamera, yüz mimiklerinden
Bak ama bir şöyle düşünelim. İyi olmuş. İyi olmuş. Yeni bir meziyet eklenmiş.
Yeni yeni şeyler yapılmış. Mesela bana da çok fazla insan yapamazsın edemezsin dediği için ben de çok hırslanıp da mesela işte format bulayım edeyim şöyle yapayım böyle yapayım diye çok uğraşmıştım. Bence birilerinin bir şeyleri böyle elinden alması etmesi ya da bilinçli olarak böyle elinden alınacak noktaya getirmesi insanı daha da güçlendirir. Ben ne kadar güzel olmuş. Eğitim almış. Bence çok iyi. Çok da iyi değil ama <laughs> olsun.
de algılayabiliyoruz. Sensörlerden, nabzından vesaire her şeyinden yalan söylediğini algılayabiliyoruz.
Yapmasaymış keşke Enes Batur öyle bir şey yani.
Hatta onun ilk bölümünde Cantu'yla yapmak istiyoruz.
Ya yapalım Twitch'te, sıkıntı yok.
Tamam, yapalım babuşum.
Ona canlı yayında mı?
Biz Enes'le barışalım artık bence. Bir biriz şu an.